Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu dönem görmüş olduğumuz Kısas-ul Enbiyâ kitabımızın 10. yani son dersiyle beraberiz. Bu dersimizde Nuh Aleyhisselam'ın kavmini davet ettikten sonra bir gemi yapmasını inşallah işleyeceğiz. Çok güzel bir kıssa, çok etkilendim ben. Hiç vakit kaybetmeden bu 10. dersimize başlayalım inşallah. Vaştehede, içtihad etti, çaba sarf etti. Nuhun kethiran. Nuh Aleyhisselam çok çaba sarf etti. Ve bakiye yed'u kavmehu zamenen tavilen. Nuh Aleyhisselam çok içtihad etti ve uzun süre halkını davet etmeye devam etti. Mekese Nuhun fi kavmihi elfe senetin illa hamsine amen. Mekese kaldı Nuh Aleyhisselam kavminin içinde, yani kavminde ne kadar kaldı arkadaşlar? Elfe senetin 1000 yıl illa hamsine amen. Yani 1000 yıldan 50 yılı çıkartacağız. 950 yıl. Yed'uhum ilallahi. Nuh Aleyhisselam 950 yıl kavminin arasında kalarak onları Allah'a davet etti. Velakinne ama kavme Nuhin lem yu'minu. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi iman etmediler. Ve lem yetruku ibadetel asnami. Putlara tapmayı terk etmediler, bırakmadılar. Ve lem yerci'u ilallahi. Putlara tapmayı vazgeçip Allah'a dönmediler. Ve ila meta yentaziru Nuhun. Nuh Aleyhisselam ne zamana kadar bekleyecekti? İla meta yara fesadel ardı. Yeryüzündeki fesadı görmeye daha ne kadar devam edecekti? İlâ mete yaral hicarete tu'bedu. Taşların tapıldığını, yani insanların taşlara taptığını ne zamana kadar görmeye devam edecekti? İlâ mete, ne zamana kadar? Yaran nase, insanları görecekti. Ye'kulûne rizqallahi ve ya'budûne gayrehu. İnsanları Allah'ın rızıklarından yerken Allah'tan başkasına taptıklarını görmeye ne zamana kadar devam edecekti? Limâze, niçin? La yagdabu Nuhun. Nuh Aleyhisselam niçin kızmıyordu? İnnehu sabara sabran lem yasbir ahadun mislehu. Kimsenin sabredemediği şekilde o kadar sabırlıydı ki. Elfe senetin illa hamsine amen. 950 yıl. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve kad evhallahu ila Nuhin. Ve Allah Nuh Aleyhisselam'a vahyetti.
إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Kavminden daha önce iman etmiş olanlardan başkası artık iman etmeyecek, inanmayacak. Sakın onların yaptıklarına üzülme diye Allah vahyetti. Ve kâle kavmu Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, lemme da'ahum Nuhun merreten uhra, Nuh Aleyhisselam onları tekrar davet ettiğinde ona şöyle dediler.
يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Dediler ki ey Nuh, gerçekten bizimle tartıştın ve bizimle çok fazla mücadele ettin. Eğer doğrulardan doğru söylüyorsan bizi tehdit ettiğin azabı başımıza getir dediler. Ve gadibe Nuhun lillahi, Nuh Allah için öfkelendi. Ve ye'ise min haulâi, ve bu insanlardan ümidini kesti. Ve kâle, ve dedi ki Allahümme, Allah'ım, la tetruk alel ardı ahaden minel kafirin. Kafirlerin hiçbirini yeryüzünde bırakma. Çünkü bu sefer ne oldu? İlk başta kendileriyle dalga geçerken bu sefer Allah'la dalga geçmeye başladılar. Ondan dolayı da Nuh Aleyhisselam Allah adına onlara kızmış oldu. Onlara öfkesinin nedeni Allah. Buna ne itikad denir arkadaşlar? El-vela vel-bera akidesi. Bir şeyi Allah için sevmek, bir şeye de Allah için kızmak. Bu akidenin insanda oturması gerekiyor. Şimdi ve ecaballahu, Allah icabet etti. Davete Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın duasına icabet etti. Ve erade en yugrika kavmehu, ve Nuh Aleyhisselam'ın kavmini suda boğmak istedi. Velakinnallâhe, ancak Allah yuridu kezalike en yencuve Nuhun vel mu'minun. Ancak Allah Nuh Aleyhisselam'ı ve müminleri kurtarmak istedi. Ve emara Nuhan, şimdi Allah nasıl bir gazap getirecek? Allah su ile bir azap getirecek ama bu azabı kafirlere getirip müminleri onların içinden kurtarmak istediğinden dolayı şimdi oraya geliyor. Fe emara Nuhan, ve Nuh Aleyhisselam'a emretti en yasna'a, inşa etmesini, sefineten kebiraten, büyük bir gemi yapmasını emretti. Ne olacaktı? Bu şekilde müminleri Allah kurtaracaktı. Ve beda'a Nuhun, ve Nuh Aleyhisselam başladı. Yasna'u sefineten kebiraten, büyük bir gemi yapmaya başladı. Ve ra'ahu kavmuhu, ve onu kavmi gördü. Fi hâze şugli, bu işte gördü. Fe vecedu şuglen, kavmi onu bu işte çalışırken gördü, buldu. Ve saru yesharune minhu, onunla alay etmeye başladılar. Ma hâzâ ya Nuh? Ya Nuh, bu nedir? Min mete, ne zamandan beri? Sırte neccaran, ne zamandan beri marangoz oldun? Ema kunna nekulu leke, sana demiyor muyduk? La teclis ila haulâil erazil, biz sana bu alt sınıftaki insanlarla oturmaktan vazgeç, onlarla oturma demedik mi? Velakinneke, ama sen ma semi'te kelamena, bizim sözümüzü dinlemedin. Ve celeste, oturdun, ilen neccarin, marangozlarla, Vel haddadin ve demircilerle fesırte neccaren. Ama sözümüzü dinlemedin, marangozlarla demircilerin arasına oturdun ve marangoz oldun. Bak dalga geçiyorlar Nuh aleyhisselamla. Ve eyne temşi hâzihi sefinetu ya Nuh. Ey Nuh, bu gemi nereye gidecek? İnne emrake kulluhu acebun. İşlerinizin tümü garip. Etemşi hâzihi fir ramli. Bu kumda mı yelken açacak? Em veya tes'adul cebel. Yoksa dağa mı çıkacak? El bahru min huna ba'idun cidden. Deniz buraya çok uzak. Hel yahmiluha, onu taşıyacak mı? El cinnu, onu cinler mi taşıyacak? Em veya tecurruha thiran, yoksa sığırlar mı sürükleyecek denize kadar? Ve kâne Nuhun, ve Nuh aleyhisselam yesma'u kulle zâlike, her şeyi duyuyordu ve yasbiru, ve sabrediyordu. Ve kad semi'a eşedde min hâzâ fesabera. Bundan daha beterini işitmişti ve sabretmişti. Velakinnehu kâne yekûlu lehum ahyanen, ama bazen onlara şöyle diyordu.
إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Bizimle alay ediyorsanız edin bakalım. Ama bilin ki sizin alay ettiğiniz gibi biz de sizinle öyle alay edeceğiz günü gelince. Şimdi bir sonraki kısma geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi tufan kısmına geçiyoruz. وَجَاءَ وَعْدُ اللّٰهِ, ve Allah'ın vaadi geldi. فَالْعِيَاذُ billah. Allah bizleri korusun. Emtaratus semâ'u, gök yağdı. Ve emtarat ve emtarat ve emtarat. Yağdı, yağdı, yağdı. Hatta keenne semâ'e min haletun la tumsiku ma'en. Hatta gökyüzü su tutamayan bir elek gibiydi. Ve neba'al ma'u ve sâle hatta ahata bin nasi min kulli canibin. Sular insanları her bir yandan kuşatana kadar fışkırdı ve aktı. Ve evhallahu ila Nuhin, ve Allah Nuh aleyhisselama şöyle vahyetti. Huz, al, ma'ake, yanına al, men amene bike min kavmike ve ehlike. Kavminden ve ailenden sana inananları, sana iman edenleri yanına al. Ve evhallahu ila Nuhin en ye'huze ma'ahu min kulli hayvanin ve tairin zavcen zekeren ve untha. Allah Nuh aleyhisselama yanına almasını vahyetti. Min kulli hayvanin, her hayvandan, ve tairin, ve her kuştan, zavcen, çift olarak, yani erkek ve dişi olarak çift almasını vahyetti. Li'enne tufane amun, çünkü tufan genel bir tufandı, sadece o kavimde değil. La yencu minhu insanun ve la hayvanun. Hiçbir insan ya da hayvan kurtulamayacaktı. Ve kezalike feale Nuhun, ve Nuh aleyhisselam böyle yaptı. Fekâne ma'ahu fissefineti, ve onunla birlikte onun yanında gemide men amene bihi min kavmihi, gemide kavminden ona inananların hepsi onunla beraberdi. Ve min kulli hayvanin ve tairin zevcun, her hayvandan ve kuştan Bir çift, yani bir erkek bir dişi onunla birlikteydi. Ve saratis sefinetu tecri bihim fi mevcin kel cibali. Ve gemi dağlar gibi dağlar arasında ne yapmaya başladı arkadaşlar? Yol aldı. Vertekal kavmu kulle mekanin alin ve kulle rabvetin yefirrune min azabillah. İnsanlar Allah'ın azabından kaçmak için her yüksek yere ve tepeye çıktılar. Velakin ama la melce'e minallahi illa ileyhi. Fakat Allah'ın dışında Allah'a kaçış yoktu. Şimdi bir sonraki kısma geçiyoruz. Ve kâne li Nuhin, ve Nuh Aleyhisselam'ın ibnun, bir oğlu var idi. Kâne ma'al kafirin. Nuh Aleyhisselam'ın kafirlerle beraber olan bir oğlu vardı. Ve ra'a Nuhun, ve Nuh Aleyhisselam gördü. İbnehu, oğlunu gördü. Fit tufani, tufanda oğlunu görünce fekkale, şöyle dedi.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ey oğlum, bizimle birlikte gemiye bin, kafirlerle beraber olma diye Nuh Aleyhisselam ona seslendi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da şöyle dedi.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da babasına beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım diye cevap verdi. Nuh Aleyhisselam da nebi olduğu için, Rabbinin gücünü bildiği için ve Rabbi bir şeye, bir kavme azap edeceği zaman ondan kimsenin kurtulamayacağını bildiği için şöyle dedi.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Dedi ki, La asimel yevme min emrillahi, bugün Allah'ın hükmünden ancak onun esirgedikleri, onun rahmet ettikleri kurtulacaktır derken,
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
tam Nuh Aleyhisselam öyle derken aralarına dalga giriverdi. Böylece o da, yani oğlu da boğulanlardan oldu. Ve hazine Nuhun alebnihi. Nuh Aleyhisselam oğluna üzüldü. Ve keyfe la yahzenu ve huve bunuhu. Nuh Aleyhisselam oğlu için üzüldü. Oğluyken nasıl üzülemezdi? Ve erade en yencuve bunuhu minen nari yevmel kıyameti iz lem yencu minel ma'i emsi. En sondan çevirmeye başlayalım. Dün sudan kurtaramadığı oğlunu kıyamet günü cehennemden kurtarmak istedi. İnnen nara eşeddu minel ma'i. Muhakkak ki ateş sudan daha şiddetlidir. Ve inne azabel ahireti eşakku. Ahiret azabı daha çetindir. Ema va'adehullahu ennehu yunci ehlehu bela. Allah ona ailesini kurtaracağını vaat etmemiş miydi? Evet. İnne va'dallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. Fe arade en yeşfe'a libnihi indallah. Oğlu adına Allah katında ne yapmak istedi? Şefaat etmek, ona şefaatçi olmak istedi. Aslında burada mevzu ne arkadaşlar? Buradaki mevzu Allah ne dedi? Ehlini ve sana iman edenleri gemiye bindir dedi ama oğlu öldü. Şu an bu konuşuluyor. Şimdi bir sonraki kısma geçtik.
ونادى نوح ربه فقال إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Nuh aleyhisselam ne yaptı? Rabbine seslendi. Şöyle dedi. Ey Rabbim, şüphesiz oğlum da alemdendir. Senin vaadin de elbette haktır. Sen hakimlerin en adilisin dedi. وَلَكِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى الْاَنْسَابِ. Ama Allah soylara yani neseplere bakmaz. Bel bilakis yanzuru ilel a'mali. Amellere bakar. Vallahu la yakbalu şefaate fil müşrikin. Allah müşrikler adına yapılan şefaati kabul etmez. وَلَيْسَ الْمُشْرِكُ min ehlin nebiyyi ve in kâne ibnehu. Müşrik peygamberin oğlu olsa da peygamberin ailesinden değildir. Fenebbehallahu Nuhan ala zâlike. Allah bunu Nuh aleyhisselama tembih etti ve şöyle dedi.
يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Ey Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı iyi olmayan bir iştir. Sakın hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi benden isteme. Ben cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum. وَتَنَبَّهَ نُوحٌ وَتَابَ اِلَى اللّٰهِ وَقَالَ. Nuh aleyhisselam uyandı. Bu uyanmak hani uykudan uyanmak değil. Hani o tembihe karşı ne yaptı? Tembihlendi ve tövbe ederek Allah'a şöyle dedi.
رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Ey Rabbim, ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum. Bu şekilde de ne yaptı? Allah'a tövbe etti. Ve son kısma geçiyoruz. Son kısımda da inşallah tufandan sonrası. وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللّٰهُ وَغَرِقَ الْكُفَّارُ Emseketis semâ'u ve gârel mâ'u. Allah'ın dilemesi yerine gelip de kafirler boğulunca gök yağmuru kesti ve sular kesildi. Vestevetis sefinetu ala cebelil cudi ve gemi Cudi dağına oturdu.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Ve kîle denildi ki bu'den lil kavmiz zalimin, zalimlerin topunun canı cehenneme denildi. Ve kîle ve denildi ki ey Nuh ihbit biselamin, gemiden esenlikle in. Ve hebata Nuhun ve ashabus sefineti yemşûne alel berri biselamin. Nuh ve gemi halkı, gemidekiler esenlik içinde karada yürüyerek indiler. Ve helekel kuffaru ve kafirler helak oldu. Min kavmi Nuhin, Nuh aleyhisselamın kavminden. Fema beket aleyhimus semâ'u vel ardu ve gök ve yer onlara ağlamadı. Ve barakallahu fi zürriyeti Nuhin ve Allah Nuh aleyhisselamın neslini, zürriyetini bereketli kıldı. Ve enteşeret fil ardi, yeryüzünde intişar ettiler, yayıldılar. Ve mele'etil arda ve yeryüzünü doldurdular. Ve kâne fîhâ umemun ve aralarında ümmetler vardı. Ve kâne fîhâ enbiyâ'u ve mulûkun, peygamberler ve krallar, padişahlar vardı. Selamun ala Nuhin fil alemin. Bütün alemlerde Nuh Aleyhisselam'a selam olsun. Bu şekilde ünite bitiyor ve dersin özetine geçiyoruz arkadaşlar. Mülahhasud dersi. Dersin özeti. İçtehede Nuhun aleyhisselam. Nuh aleyhisselam içtihad etti, çaba sarf etti. Fi daveti kavmihi ila ibadetillahi vahdihi ve terki ibadetil asnami. Nuh aleyhisselam kavmini tek olan Allah'a ibadet etmeye ve putperestliği terk etmeye çağırmak için var gücüyle ne yapmıştı? Çaba sarf etmişti. وَاسْتَمَرَّ عَلَى ذَٰلِكَ مَا يُقَارِبُ الْأَلْفَ سَنَةٍ. Neredeyse 1000 yıl boyunca bunu yapmaya devam etti. وَلَكِنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِهِ إِلَّا فِئَةٌ قَلِيلَةٌ minen nasi. Ancak ona küçük bir grup insan dışında kimse iman etmedi, inanmadı. Ve zâte yevmin ye ise ve günlerden bir gün kavminden ümidini kesti ve gadibe Nuhun min kavmihi ve kavmine kızdı. Fede'allâhe aleyhim ve onlar adına Allah'a dua etti. Bi en la yed'a alel ardi müşriken ev kafiren. Nuh aleyhisselam bir gün kavminden ümidini kesip onlara kızıp Allah'ın yeryüzünde müşrik veya kafir bırakmaması için onlara karşı Allah'a dua etti. وَاسْتَجَابَ Allahu ve Allah icabet etti. Yani duasını kabul etti.
Daveti nebiyyihi Nuhin. Nuh peygamberinin duasını kabul etti. Thümme sonra emerallahu Nuhan. Allah Nuh aleyhisselama emretti. En yasna'a sefineten kebireten, büyük bir gemi yapmasını Nuh aleyhisselama emretti. Ve ye'huze ma'ahu, ve almasını emretti. Men amene bihi ve yahmilu ala zahri sefineti min kulli sınfin minet tayri ve devabi zavceyni ithneyn. Allah azze ve celle Nuh aleyhisselama büyük bir gemi yapmasını, kendisine inanan herkesi yanına almasını ve gemide her türden kuş ve hayvanlardan birer çift almasını da ne yaptı? Emretti. وَلَمَّا جَاءَ الْعَذَابُ, azap geldiğinde lem yencu minhu illa men esleme ve lece'e ilallahi. Azap gelince Allah'a teslim olanlardan ve ona sığınanlardan başkası o azaptan kurtulamadı ve hatta İbn Nuh'in, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu dahi ne olmadı arkadaşlar? Lem yencu, kurtulmadı, minel azabi, azaptan kurtulmadı. Feheleke, ve helak oldu. Ve kâne minel hasirin, helak oldu ve hüsrana uğrayanlardan, yani kaybedenlerden oldu. Bu şekilde de bu kitabımızı elhamdülillah bitirmiş olduk. 10 derslik bir eğitim videosunda ne yaptık arkadaşlar? Kesmedik. Her dersi bir derste anlatmaya çalıştık. Aslında 20'şer dakikalık bir dersi ikiye bölsek belki daha kolay olurdu ama dersler biraz uzayabilirdi. Ondan dolayı bu şekilde yaptık. Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizlere bir kitabı daha bitirmeyi nasip ettiği için. Bir sonraki derslerimizde, diğer kitaplarımızda görüşmek üzere. Dualarınızda bu kardeşinizi de unutmayın. Tek niyetimiz oradaki derslerinizde muvaffak olmanız. Başka bir isteğimiz, başka bir dileğimiz yok. Oralarda bizlere dua edin. Oralarda hala arkamızdan dua eden ilim talebesi kardeşlerimizin olması bizim tek gayemiz. Allah'a emanet olun. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.